Merhaba arkadaşlar. Şanlıurfa'da böyle bir yer gözüme geldi.
Aa.
Mağaralar burası. Kemal Sunal kayıyor ya hani. Burası yatakhanedir.
Ha.
Yatak orada nedir? Burada nedir? He? Bak orospu çocuklara hep şey aramışlar ha burada.
Baksana şuna ya, traf mağara ya.
Neyse yerlere iyi bak. Bir şey
Ya burada ne bulacaksın abi?
Bir parmak parmak bir iki parmak denk gelir bize. Bunlar da mezarmış?
Hmm.
Allah.
La burada hayvan besliyorlardı ya.
Hayvan mı?
He.
Yok valla mezarlıktır buralar.
Bunu kim yapmış lan? Bunu böyle yap, ellerle yapmışlar ha.
Ellerle yapmışlar.
Bu niye?
Ha, vay.
Bak görüyorsun abi. Bu mağaraların daha büyükleri var. Bunlar hala küçük. O öbür bölgede, burada değil.
Hmm. Bura ne yazıyor? Ha, burada bayağı büyük ya.
Mezarlarmış ha. Burası eski mezarlıkmış. Kaya mezarlar.
İşte burada ya. Mezar orada öyleyse.
Nerede? Hele bir tahminini anlat.
İşte.
Ha, bu mezar da çalmışlar işte ha.
İşte çalmış ya.
Zamanında kırmışlar abi.
Orası bura.
Ha, bunlar hani bir hanımı bir eşi çoluk çocuğu buradaymış.
Hı. Hı.
Ama çok eskiden
Bura erkek. Bak burası erkek. Burası.
çok eskiden işte defineciler çalmış.
Bunlar çocukları. Bunlar torunları. Bak burası kalabalık.
Burası bir aileymiş. Mesela bu neymiş?
Bu mezar.
Bu da mezar.
Mezar burada mezar, burada mezar.
Bu da mezar. Bunlar üç kişilik. Bunu, bunun bir tane iki hanımı mı var?
Abi adamın yok, bu adam iki evliymiş. Birinci karısı, ikinci karısı.
Ha, ben de öyle diyorum sana işte.
He.
Belli ya bu adam.
Ama buna gavur bunlara kapıyı almaz ki.
Kim diyor?
Gavurlar.
Yavrum mu?
Arkadaşlar ben bundan çok korktum. Vallahi korktum, billahi korktum.
Sağlık şeyi de bunlar.
Bakın burada hala mezar kalıntıları var.
Ben çok korktum.
Hakikaten burada şey var, şaka bak ha.
He? Bak burada kemikler var.
Vallahi var ha.
Var var abi burası.
Bunlar sahte kemik hepsi ya.
Ya tabii saktadır bunu. Bence de.
Sahte değil ya.
Allah Allah, gerçek mi la bu? Belki gerçektir abi ya. Vallahi kalıntılar var, ben gerçek mi değil bilmiyorum yani, yalan yok.
Oğlum bunlar nasıl korktu ya? Gerçek ya.
Mekra!
Bak, bak makettir.
Deme abi çıtır insan ya. Hadi maş.
Turistleri var burada galiba bak.
Bakın. Gerçekten çok güzel şeyler var burada.
Hadi buraya gidelim.
Tamam sen gidiyor musun? Ne yüzüğümüzü bırakalım şuraya milyon kere bakmışız.
Abi. Hepsini delmişler, bulmuşlar.
Burası Urfa.
Vallahi.
Baya mağara var da yukarıya izin vermiyorlar.
Gidiyorlar her hafta sonu kazı yapıyorlar.
Evet, burada heykeller var. Bunlar acaba orijinal mi?
Orijinalleri Şanlıurfa Müzesi'ndedir.
Ya içeride mezar var. İçeride mezar var.
İçeride var mı?
Hmm, orada karşıda.
Ya.
Ey bu nedir bu teker?
Kapı kapatılıyordu onlar.
Etraflıdır bu.
He, kapı kapalı, doğru söylüyor ha.
Ne?
Bu kapanıyor işte, bunu böyle çekiyorsun.
He.
Peki kapatalım. Burada.
La abi bu ne la?
Nasıl koşuyor?
Burada tünel var ha.
He?
Tünel tünel.